Ergun Kaptan, Ergun Kaptan, teknede çalışmak istiyorum, ne yapmalıyım?
Güzel kardeşim, bu tarz teknelerde çalışmak için, yani ticari teknelerde çalışmak için bir gemici belgesine sahip olman gerekiyor. Bunun için de açılan kurslar var. Antalya'da, İzmir'de, İstanbul'da farklı farklı lokasyonlarda yaklaşık olarak 1,5-2 aylık süren gemi adamı belgesi alabildiğiniz, yani ticari gemi adamı belgesi aldığınız kurslara giderek bu belgenizi aldıktan sonra teknelerde çalışabilirsiniz. Hatta bu çalışma sürecinizi uzatıp daha uzun süreyle çalışıp aynı zamanda bu belgenizle yat kaptanı belgesine sahip olabilir. 149 gross ton veya 499 gross ton yat kaptanı belgesine sahip olup bu teknelerde de kaptanlık yapabilirsiniz. Ama öncelikle ve öncelikli olarak bunların kursuna gidip yaklaşık olarak 1,5-2 ay kadar süren gemi adamı belgesi alabilmenize yarayan gemicilik kurslarına gidip sonrasında ise belgelerinizi alıp sonrasında teknelerimize gelip teknelerde çalışabilirsiniz.